Başladım şu an. Ee, arkadaşlar bütün karakterler ücretsiz olmuş. Popol ve kupa dahil arkadaşlar. Bu nasıl olmuş? Ee, onu bilmiyorum arkadaşlar. Bütün karakterler ücretsiz arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Şimdi göstereceğim zaten size arkadaşlar. Başladı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bütün karakterler ücretsiz. Arkadaşlar. Yok artık. Arkadaşlar. Arkada oha. A Arkadaşlar benim hayatımda görmediğim karakterler burada ücretsiz. Liu Yi bile. Yok artık. Ar Uf. Arkadaşlar bu ne? Efsane. Arkadaşlar bu niye oldu? Neden oldu bu? Arkadaşlar Liu Yi bile ücretsiz. Oyuna daha yeni gelmişti ve bu bizim herkesin bildiği Mobile Legends arkadaşlar. Nasıl oldu? Arkadaşlar hayatımda bence öyle arkadaşlar. Sizce e, siz de yorumlar kısmına söyleyin. Sizce neden böyle oldu? Bütün karakterler nasıl ücretsiz olabilir arkadaşlar? Dünyada görülmemiş bir şey arkadaşlar bu. Nasıl oldu ki? Arkadaşlar ya. İnanabiliyor musunuz? Arkadaşlar bu nasıl olabilir? İmkansız arkadaşlar böyle bir şey. Arkadaşlar Liu Yi bile yok artık. Arkadaşlar bu arada şu ikinci ulti ne yapıyor? Çok merak ediyorum. Siz ee, bilenler varsa yorumlar kısmına yazsın ve arkadaşlar bu nasıl oldu? Ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz biliyor musunuz?
Arkadaşlar çok garip değil mi arkadaşlar bu? Arkadaşlar Kimi'den tutun, benim şu an oynadığım karakterler bile ücretsiz. Acaba oyunun kurucuları bir hata mı yaptılar arkadaşlar? İnanılmaz bir şey yani. Arkadaşlar bu nasıl oldu? Nasıl bu kadar yani? Bütün karakterler ücretsiz olması olamaz ki, bu imkansız bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bu olduysa biz çok güzel bunu her zaman çekeriz arkadaşlar.
Gerçekten öyle. Sen iyi misin, kötü müsün, iyi misin? Kötü müsün?
Arkadaşlar bilenleriniz varsa yorumlar kısmına yazın. Niye oldu ki arkadaşlar bu? Her şey bir anda ücretsiz olamaz. İmkansız. İmkanı yok. Yuh. Mu desem artık arkadaşlar ne diyeceğimi bilemedim. Gel sana dünyadaki en güzel yardımımı. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bununla yapabileceğimizi düşün, ne yapacaklarımızı düşünebiliyor musunuz? Sınırı yok. Arkadaşlar bununla Of arkadaşlar bununla ne şeyler yaparız ya. İlk koyan YouTube'cu da benimdir arkadaşlar şu an. E, efsanevi bir şey arkadaşlar. Bunun serisini yap yaparız arkadaşlar, isteyin yeter. Yeter ki isteyin yani. Yani. Arkadaşlar bununla yapabileceğimiz şeyleri bir düşünsenize ya.
Arkadaşlar ben de daha yapabileceğimiz şeylerin yarısını bile söylemedim. De arkadaşlar inşallah bir sonraki videomuzda bu hata düzeltilmez. Hataysa yani. Arkadaşlar bu hata mı acaba? Arkadaşlar bu imkansız. Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Arkadaşlar Estes'le oynarız. Franco ile oynarız. Arkadaşlar yeter ki siz isteyin. Siz ne isterseniz oynarız arkadaşlar be. Sizin bir istemenize bağlı. Hemen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu ikinci ultim ne yapıyor? Ee, onu çok merak ettim ben. Arkadaşlar yendik. Bugünlük bu kadar. Ve bu karakterlerin hepsi nasıl bu kadar ücretsiz o bir gizemini kuruyor, kuruyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.